Ortamda kendi kendine bunu kontrol edin. Covid on dokuz vakalarını tedavi eden Japon doktorlar tarafından mükemmel tavsiye. Herkes ağzının ve boğazının nemli olmasını sağlamalı, asla kuru olmamalıdır. En az on beş dakikada birkaç yudum su için. Neden? Virüs ağzınıza girse bile içme suyu veya diğer sıvılar onları yemek borunuzdan mideye yönlendirir. Karın içinde mide asidiniz tüm virüsü öldürecek. Eğer düzenli olarak yeterince su içmezseniz virüs nefes borunuza ve oradan da akciğerinizin içine girebilir. Bu çok tehlikelidir. Lütfen bu mesajı aileniz, arkadaşlarınız ve bu konudan yararlanabilecek herkes ile paylaşın. İnsanların dünyanın her yerinde koronavirüsünden kurtulmasına yardım edin. Bu videonun linkini WhatsApp listenizdeki tüm arkadaşlarınıza göndererek virüsten korunma yollarını herkesin öğrenmesine vesile olabilirsiniz.